Merhaba arkadaşlar. Bugün de ham madde teknoloji öğreteceğim. Çok fazla soru oluyor ham madde ve teknoloji üzerinde. Buraya tıkladığında en sağdaki teknoloji yeri, burayı çoğu kişi bilmiyor ne işe yaradığını. Burası sizin unit kit craftlamanızı sağlıyor. Bu unit kit craftlamada olay da bu statüs var ya, işte azaldığında direkt bronz vermeden basıyorsunuz. Bunu yapmak için de mesela bakalım bir Iron Reaper kitine. Legendary. Mesela Iron Reaper kitinin tanesini 4000 gümüşe satıyorlar. Şimdi bunu yapmak isteyen arkadaşlar varsa, böyle gümüş kasmak isteyen arkadaşlar varsa bunun tek yolu ilk önce teknoloji kasıyorsunuz. Bu ortalarda gördüğünüz egzotik diyor ya, %100 egzotik atar diyor. Ya bunları kasmak için de teknoloji nasıl kasılır derseniz de ona geçiyorum direkt. Şimdi dışarı çıkmayı bilmeyenler için Watchman'e geliyorsunuz. Buradan ham madde toplamayacağız. Ham madde toplamak için bak gördüğünüz gibi bende kaç tane? 5 tane self var. Self'in özelliği de hemen anlatayım. Bakın 10 level. Hepsi 10 level. Şu aşağıda gördüğünüz bak 4 fazla işte soldier yani askeri veriyor. Bir de food mesela %20 daha fazla toplamanı sağlıyor. Burada da öyle. Şimdi bunlar 7 level yapıyorsunuz. En kötü 7 level olması lazım. Aşağıdan da veriyorsunuz hepsine. Geri kalanını ortaya verin. Sıkıntı yok. Zaten 10 levelde fulleniyor. Bundan bende 4 tane var. Pardon 5 tane var. 5'i de 10 level. Şimdi bunlarla çıkıyorsunuz ham madde toplayacaksanız. Ama teknoloji kasacaksanız bunları atıyorsunuz abi. Yanına bir tane atlı alıyorsun. Kötü bir atlı olabilir. Yani hiç önemli değil. Bir yıldızlı, yıldızı bile olmayabilir. Amacımız yanımızda bir tane unit bulundurmak. Yoksa toplama yapamazsınız. Ve hızlı koşmak. Şimdi burada biraz da klan devreye giriyor. Klan olayları o devreye giriyor. Alyansınızı, klanınızı iyi seçin o konuda. Çünkü eğer ki M'ye bastığınızda yeşil bölgeler zaten sizin bölgeleriniz. Mavi de alyansınız. Şimdi yeşil yerlerden iki defa toplama yapabiliyorsun. Tamam mı? Bak Dial yield left 2 diyor. Kendi bölgenden de 3 defa yapabiliyorsun. Şimdi En basitinden gidelim. Yapmanız gerekeni sadece göstereceğim. Ham madde toplamak için de şu üstünüzde bulunan Requisition Order var ya, bundan olması lazım. Bende 9 tane kalmış. Bende 150 civarındaydı. Bayağı bir egzotik topladım. Egzotikleri de Border'dan topluyorsunuz arkadaşlar bak. Border'dan çıkıyor çünkü. Yoksa bu bölgelerden çıkmıyor. O Legendary kitler. Ama bir Rattan Marksman kiti yapacaksan mavi kit, buralar yeterli senin için. Çünkü diyor ki sana, diyor ki Flux getir bana diyor. Tamam mı? 3 tane senden egzotik istiyor. Ama sen şey istiyorsan, Iron Reaper kiti yapacaksan senden şunlardan istiyor. Dur bakayım ben vagonumu açabiliyor muyum? Heh. Mesela egzotiklere gelelim. Bak. Bu mor egzotiklerden istiyor. Şu ikisi, şu iki tane görüyorsunuz. Bak şu morlardan. Yani bu morlar da ortadaki borderlardan düşüyor. Şu alanlardan mavi ve morlar toplayın sadece. Bunlardan düşüyor. Bunlar toplayarak zaten hangi egzotik düştüğünü görürsünüz. Ezberlersiniz zaten. Şimdi teknoloji kasarken de getir diyorsun. Şimdi bura benim alyansıma ait olduğundan dolayı iki defa topluyorum. Getir diyorum. Requisition dersem madalyam gider. Ben onu border'da ham madde toplamak için bana lazım. O yüzden requisition demiyorsunuz. Bu önemli bak. Onlar lazım size. Bak egzotik atıyor. 1-1 atıyor. Ha, benim üstümde beşer beşer self olsaydı, tamam mı? Bu bana ortalama 35-40 tane verecekti flux. Şimdi U'ya tıkladım. Teknolojiye geldim. 4852. Şimdi her toplamanızda 200 teknoloji puanı kazanıyorsunuz. Toplasın şunu. Şu an 5000 olacak. Ben bir yer fullleyeceğim şimdi. Bitmek üzere, bitti. Şimdi gelelim. Bak 5000 oldu. Sonra ben burada geliyorum abi. Şuna tıklıyorum. Start Resist diyorum. Bak. 3 saniye sonra 5 oldu. 5'te 5. Şimdi burayı açacağım. Benim tavsiyem en aşağıdan başlamanız. Yukarıda çünkü nasıl diyeyim? Bunlarla rattan kit yapabiliyorsunuz bu üçüyle. Ya da işte mavi namkan kiti. Bu egzotikler lazım oluyor. O yüzden ben aşağıdan gittim. Şimdi 200-200 gelecek size her toplamanızda. Ne yapıyorsunuz? Şimdi hızlı koşmanız için arkanızda vagon olmaması lazım. O yüzden bunları atıyorsunuz abi. Buna da delete yazıyorsunuz. Mor olduğundan yazdırıyor.
Flax'a hemmet yer kaplamaz zaten. Bu egzotikleri atmayın. Üzerinizde dursun. Yani olay bundan ibaret. Böyle gideceksiniz abi. Her yeri toplayacaksın. İkişer ikişer, üçer üçer. Ama gelelim mesela bunlar benim alyansım değil. Bunlar bana vergi kitliyor. Nasıl kitliyor? Onu da göstereyim. Mesela bak bir at, yeşil at toplayacağım. 30.000 bronzum gidiyor. Kim bu? Estergon mesela. Vergiyi yükseltmiş. Tabii onlar bizim düşman olduğumuz klanlar olduğundan dolayı ister istemez biz de onlara yükseltiyoruz. Yani arada bir rekabet oluyor. Ha, bu büyük klanlarda olmanın tavsiyem şu, yani siz böyle klanlarda olursanız yeni başlayan arkadaşlar daha hızlı gelişir. Yani yer almak bundan ibaret. Yani demek istediğim bu. Bakalım mesela 6000, 9000. Bak mavi topluyoruz. Ama kendi alanınız olursa 1500. Ve iki defa toplayabiliyorsun. Buradan bir defa toplayabilirsin. Dalils left 1 diyor bak. Bunlardan bir defa kendi alyansın 2, kendi bölgen 3, arkadaş friend'de de 1. Ya tabi bunlar da istese vergileri arttırır ama beraber savaştığımız için arttırmıyorlar. Bu da böyle arkadaşlar. Teknoloji kasmak. Şimdi siz bir attan kiti yapacaksanız dediğim gibi 5 tane yanına self alıyorsun. Tamam mı? Ya da 4 tane al. Purşa karşı falan. Mesela burada yamyam çok. Yani gördüğün yerde adam mesela geliyor. Buna purşu çakıyor. Adam toplamış. Şimdi purşu kazanırsa %50 %50 senin erzağından gidecek. Ya topladıklarından gidecek. Mesela 2 tane var ya, birini alacak. 6 tane var, 3'ünü alacak yani. O yüzden şey yapıyorlar. 4 self yanına mesela bir tane güçlü bir atlı alıyor. Ya da işte bir şey bile alsanız yeterli. Çünkü purş atmaya çıkanlar atlı oluyor ya. Yani Pike Milta bile almanız yeterli bence. Ha kaybederseniz de kaybedersiniz. Yakınlardaysanız söyleyin işte klanınızdan birine, size yardıma gelsin. Savaşı kaybetmeyin. Maksat o. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi diğer videoda da kit yapmayı göstereceğim. O zaman daha net anlayacaksınız. Ham madde kasmanın ne anlama geldiği, işte egzotin ne kadar önemli olduğu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar.